Abdullah İbni Selam'a Yahudilerin iftirası. Abdullah İbni Selam şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'de peygamberliğini açıkladığını işittiğim zaman ben onun sıfatını, ismini, zamanını biliyordum. Zira Tevrat kitabında bu çok açık bir şekilde anlatılmıştı. Medine'ye geldiğinde halk kendisini görmek için üşüştüler. Resulullah geldi denilince onu görmek için ben de Medinelilerin arasına karıştım. Resulullah'ın yüzünü görünce anladım ki onun yüzü yalancı yüzü değildir. Abdullah İbni Selam bir başka gün gelip Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme 3 tane soru sordu ki kendi ifadesiyle bu sorulara ancak peygamber olan cevap verebilirdi. Soruların cevaplarını aldıktan sonra aşk ve coşku içerisinde kelime-i şehadet getirip iman etti. Abdullah İbni Selam Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme "Ya Resulallah, hiçbir mucizeniz olmasa şu simanız peygamber olduğunuza mucize olarak yeter" demiştir. Yahudi alimlerinden olan Abdullah İbni Selam kavmi içinde en çok sözü geçen, en çok itibar gören ve Yahudilerin ileri gelenlerindendi. İman ettiği henüz kavmine ilan edilmediği sıralarda bir keresinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evinde bulunuyordu. O sırada Yahudilerden bazıları Efendimizle görüşmeye gelmişlerdi. Abdullah İbni Selam iman ettiğini öğrendiklerinde kavminin kendisine karşı takınacağı tavrı çok iyi bildiğinden Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü! Yahudiler insanı hayrette bırakacak kadar yalan söyleyen, asılsız isnat ve iftiralarda bulunan zalim ve haksız bir kavimdir. Eğer sen benim seciye ve tutumumu onlardan sormadan önce onlar benim Müslüman olduğumu duyar öğrenirlerse muhakkak senin yanında bana akla hayale gelmedik iftiralarda bulunurlar. Sen benim hakkımda onlara önceden sor, dedi ve evin bir tarafına onları duyabilecek şekilde gizlendi. Yahudiler gelince Peygamber Efendimiz Yahudiler onun hakkında sordu. Abdullah İbni Selam nasıl bir adamdır? Hep birlikte şöyle dediler. O bizim içimizde en alim olanımız, en bilginimiz, en hayırlımız ve en hayırlımızın oğludur. O bizim efendimizdir diye öve öve bitiremediler. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, peki o Müslüman olduysa ne dersiniz buyurunca, hayır, asla böyle bir şey olmaz. Allah onu böyle olmaktan korusun dediler. O sırada Abdullah İbni Selam gizlenmiş olduğu yerden çıktı ve ey Yahudi topluluğu, Allah'tan korkunuz, size geleni kabul ediniz. Vallahi siz de bilirsiniz ki o yanınızdaki Tevrat'ta ismini ve sıfatını yazılı bulduğunuz Resulullah'tır. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın Resulüdür diyerek yüksek sesle kelime-i şehadet getirip onların da huzurunda iman ettiğini açıkça ilan edince Oradaki Yahudiler öylesine şaşırdılar ki hiç beklemedikleri bu olay karşısında ne yapacaklarını bilemediler. Az önce söylediklerini unutarak hemen inkar yoluna gittiler ve "Sen bize bu kimseyi mi sormuştun? Bu bizim içimizde en kötümüz, en şerlimizdir. Sözüne itimat edilmeyen en cahilimizdir" dediler. Ve türlü kusurlar ve kabahatler isnat edip Abdullah İbni Selam hakkında birçok iftiralarda bulundular. Onu kötüledikten sonra da öfke ve hırsla çekip gittiler. Bunun üzerine Abdullah İbni Selam, "Ya Resulallah, işte size söylemek istediğim ve korktuğum şey maalesef buydu. Ben onların gaddar, yalancı, facir ve müfteri bir kavim olduğunu sana haber vermiş idim. İşte dediğim çıktı" dedi.